Son Mühür ekranlarında gün başlıyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Günün konuğu demeye devam ediyoruz. Ee, ilk başta avukat Metin Cengiz bizimle birlikte stüdyomuzdaydı. Onunla da böyle o dönemleri, deniz gezmiş dönemlerini ve o dönemde yaşananları konuştuk. Kendi anılarıyla birlikte dinlemiştik ya. Şimdi geçtiğimiz günlerde basın özgürlüğü günüydü biliyorsunuz. Biraz daha basını, gazeteciliği, geçmiş dönemde nasıldı gazetecilik, basın sektörü? Peki şimdi neler oluyor? Ee, tecrübeli bir isimle konuşalım, değerlendirelim istedik. Yine böyle yolculuğumuza devam edelim. Biraz geçmişe, biraz günümüze dönelim istedim. E, gazeteci Tülay Cengiz bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
E, öyle güzel anlatmışsınız ki bir röportajınızda. E, dün dinledim, başa aldım, tekrar dinledim. E, cesaret, halka haber ulaştırma aşkı, e, görev bilinci, e, her şey bir araya toplanmış. E, şimdi görüyorum işte mesai kavramı, işte aile olmak, gazetecinin sınırlarının e, olmadığını biliyoruz ama uygulayamıyoruz. Geçmiş dönemde sizler bunu uygulayanlardansınız. Çok güzel hikayeler, anılar çıkacak ama e, şöyle biraz sizin mesleğe atıldığınız dönemlerdeki gazeteciliği bir e, hatırlatarak başlayalım mı? Günümüzdeki gazeteciliği de merak ediyorum çünkü e, siz yaşayan bir insan olarak nasıl karşılaştırıyorsunuz iki dönemi?
Şimdi e, ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında başladım gazeteciliğe. Fakültede öğrenciydim. E, Güngör Mengi hocam e, beni uygun gördü ve e, çekti, basına getirdi. E, biz e, şu düsturlarla yetiştik, büyüdük ki benim başladığım dönemde çok az kadın gazeteci vardı. En fazla beş, Semra Saygı, Özden Ünver, şu anda aklıma gelenler beş altı kişi falandı. Ee, Sedat Simavi Hürriyet Haber Ajansı bürosuna bir pano asmış. Geçenlerde okudum yine bu panoyu. Kalemine daima efendi kal, uşak olmamaya gayret et, mecbur kalırsan kır ama asla satma. İşte biz e, bu düsturlu gazetecilik yaptık. Yıllar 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 boyu ta bin dokuz yüz seksen yıllarına kadar. E, seksen darbesinden sonra baskı gelmeye başladı. E, kapınıza bir anında bir albay belirebilirdi, e, yasak getirilebilirdi habere, yoruma. E, ama bu dönemde e, işin boyutları inanılmaz fazlalaştı. E, tasavvur edemeyeceğiniz ölçüde genişledi. E, çember daraldı. E, inanın bana on iki Eylül e, bin dokuz yüz seksen günlerinden çok çok daha fazla baskı, zulüm ve e, görevden E, azletme, el koyma, sarı basın kartlarını iptal etme olayları e, sınırsız derecede mevcut. Bunları rakamsal olarak verebilirim isterseniz.
Tabii tabii, buyurun buyurun varsa.
Şimdi e, dünkü e, dokuz Eylül gazetemizde Türkiye Gazeteciler Sendikası gazetecilerin karşılaştığı sorunlarla ilgili bir rapor yayınladı. O yer almış. Basın e, başın belada etiketiyle, pardon basın belada etiketiyle kampanya başlatan T G S, mesleğin içinde bulunduğu durumla ilgili çarpıcı veriler paylaştı.
Hı hı.
Şöyle ki, bir Nisan iki bin yirmi ile bir Nisan iki bin yirmi dönemini kapsayan rapora göre kırk üç gazeteci şu anda cezaevinde. Son bir yılda elli yedi gazeteci cezaevinde, pardon elli yedi gazeteci toplamda yüz kırk dört gün gözaltında kaldı. altı gazeteci gözaltında darp edildi. yüz bir gazeteci için ise soruşturma açıldı. on iki cezaevinde otuz beş, otuz beş gazeteciyle T G S görüşerek hak ihlallerini kayıt altına aldı. kırk dört gazeteci fiziksel saldırıya uğramış. yirmi üç gazeteci sözlü olarak tehdit edilmiş. altmış iki haber sitesine ve bin dört yüz on bir haber içeriğine erişim engellenmiş. on üç haberin içerikten çıkarılmasına karar verilmiş. iki bin on dokuz yılında sekiz yüz doksan iki, iki bin yirmide üç yüz yirmi iki basın kartı iptal edildi. Basın İlan Kurumu gazetelere toplam iki yüz on iki gün ilan kesme cezası verdi. Artı sarı basın kartı diyorum ama bizim e, uluslararası sarı basın kartlarımız nedense birdenbire e, bazı kişilerin isteğiyle turkuaz basın kartına çevrildi.
Hı hı.
E, benim e, uzun yıllardır gazetecilik yapıyorum. Ölmeden önce son dileklerimden biri olacak. Turkuaz basın kartımız tekrar sarı basın kartına çevrilsin. O günleri göreceğimize inanıyorum.
Aa, <laughs> böyle bir dileğim var diyor.